Son da yetiştin abi. Kafama sıkıyorlardı yoksa.
Aynen ya, son anda geldim.
Yerimi kim söyledi abi sana?
Tıfıl sağ olsun. Tıfıl'a söyledim. Senin yanına gelmesini, o da orada görmüş. Sonra bana haber verdi.
İyi yaptın abi ya. Yoksa kafama sıkıyorlardı. Bundan sonra ne olacak abi peki?
Bundan sonrasını onlar düşünecek. Hesabımız yeni başlıyor.
Kapıyı vur, kapıyı vur. Ne yaptınız?
Abi adamı kaçırmışlar abi.
Ya ben nasıl adamı kaçırdınız ya? La ben size demedim adamı getirin sorguya çekin.
Bilmiyorum abi.
Kafasına sıkın götürün adamların şeyine bırakın kapısına.
Gölgenin adamları yapmış abi.
Çağır şu bana gölgeyi bakalım gelsin buraya.
Evet abi.
Allah Allah bir şey beceremiyorlar ya.
Gölge abi.
Gelin bakalım. Gölge Bey merhaba. Hele sen böyle bir geç otur bakalım bir sohbet edelim ha.
Merhaba baba. Gel baba.
Siz ne işe yarıyorsunuz?
Abi kaçırdık.
Lan bir adama sahip çıkamadınız be. Vurun adamı götürün adamı mekanda. Ben yokum. Ben gölgeye devrediyorum her şeyi. Ben yurt dışına gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Artık bundan sonra bunlar sorumluluğun altında.
Tamam baba. Emrin başım üstüne baba.
Hadi görüşürüz.
Emredersin baba.
Hadi eyvallah.
Ellerinden öperiz baba.
Hadi.
Babayı görecek kapıyı açın. Oğlum kimdi o gün kapı nöbetçisi?
Sekoydu abi.
Benim abi.
Seko.
Buyur abi.
Sen o gün bu adamları görmedin mi oğlum?
Ölmedin mi abi?
Alın götürün bunu.
Yürü.
Gel buraya.
Buyur abi.
Bak Azat, oğlum sana güvendim çok, bunu biliyorsun.
Biliyorum abi.
Bu saatten sonra koruma sayılarını çoğaltacaksın. Kapılara birden iki tane nöbetçi koyacaksın.
Eyvallah abi.
Çatılara, balkonlara, gerekirse arabalara, tamam mı? Haydi bakayım emir komutan sen de bu saatten sonra.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Yürü.
Sağ ol.